Ümmetim üç sınıftır. Sorgusuz sualsiz cennete girenler, hafif hesaba çekilerek girenler, günahlardan temizlenerek girenler. Üç türlü komşu vardır. Bir hakkı olan komşu, akraba olmayan gayrimüslim komşudur. İki hakkı olan komşu, Müslüman komşu ki hem Müslümanlık hem de komşuluk hakkı vardır. Üç hakkı olan komşu, akraba olan Müslüman komşudur. Bunun hem Müslümanlık hem akrabalık hem de komşuluk hakkı vardır. Şu üç kişiye günah yazılmaz. Uyanana kadar uyuyana, iyi olana kadar deliye, buluğa erene kadar çocuğa. Alimler üç türlüdür. İlmi hem kendisine hem de insanlara faydalı olan, ilmi kendisine faydası olan, insanlara faydası olmayan, ilmi herkese faydası olan fakat kendisine fayda olmayıp helak olan. Şu yemeklerden sorguya çekilmeyen üç kimse: İftar yemeğinden, sahur yemeğinden, misafirle yediğinden. İslam'dan nasibi olmak şu üç şeyle olur: Namaz, oruç, zekat. Şu üç kimsenin uygun görülmeyen işleri, durumları göz önüne alınarak hoş görülmelidir. İyileşene kadar hasta, iftar edene kadar oruçlu, adil hükümdar. Kendilerine yemin teklif edilmeyen üç kimse: Evladın babasına yemini, kadının kocasına yemini, kölenin efendisine yemini. Lanetlenen üç zümre şunlardır: Ana babaya lanet eden, Allah'tan başkası için kurban kesen, arazinin sınırını geçen. Ziyaret edilmesi gerekmeyen üç hasta: Gözü ağrıyan, dişi ağrıyan, çıban ağrısı olan. Dünyayı ahirete tercih eden şu üç şeye maruz kalır. Sıkıntısı hiç eksilmez, yokluktan kurtulmaz, öyle bir hırsa kapılır ki hiçbir zaman boş vakit bulamaz. Size şu üç şeyi emrediyorum. Allahü Teala'ya kulluk edip ona hiçbir şeyi ortak koşmamayı, toplu olarak Allah'ın ipine tutunup birbirinizden ayrılmamayı, Allah'ın size veli kıldığı kimselere itaat edip onları dinlemeyi. Sizi şu üç şeyden men ediyorum. Dedikodudan, çok sual sormaktan, malı zayi etmekten.
Allahü Teala üç şeyden hoşlanmaz. Çok konuşmak, çok sual sormak, malı telef etmek. Üç şeyin şakası da ciddisi de sahihtir. Nikah, talak, talaktan dönmek. Helak edici üç şey, aşırı cimrilik, nefse uyma, kendini beğenmek. Kurtarıcı üç şey, gizli ve açık Allah'tan korkmak, fakirlik ve zenginlikte itidal üzere bulunmak, gazapta ve rızada adalet üzere olmak. Derece yükselten üç şey: yemek yedirmek, selamlaşmayı yaymak, herkes uyurken gece namazı kılmak. Günahlara kefaret olan üç şey: mescide gitmek, namazı kılıp diğer namazı beklemek, çok soğukta uygun abdest almak. Şu üç şey ortaya çıktıktan sonra iman etmek fayda vermez. Güneş batıdan doğunca, Deccal çıkınca, Dabbetül Arz çıkınca. Şu üç ikram geri çevrilmez. Yer vermek, güzel koku, süt. Şu üç şey bana farzdır. Vitir namazı, kurban kesmek, kuşluk namazı. Şu üç şey fitneye düşürür. Güzel saç, güzel ses, güzel yüz. Allahü Teala sizi şu üç felaketten korudu. Peygamberiniz size beddua edip topyekün helak olmaktan, ehli batılın ehli hakka galip gelmesinden, sapıklık üzere ittifak etmekten. Üç şey imandandır. Haya, haramdan sakınmak, haklı olsa da ısrar etmemek. Üç şey münafıklık alametidir. Müstehcen konuşmak, hayasızlık, cimrilik. Üç şey geciktirilmez. Vakti girince namazı kılmak, hazır olunca cenazeyi defnetmek, dengini bulunca kız veya dulu evlendirmek. Hak Teala buyurdu ki, Ey insanoğlu! Şu üç şeyin biri senin, biri benim, biri de aramızda ortaktır. Kulluk edip bana hiçbir ortak koşmamak sana mahsustur. İşlediğin amelin karşılığını vermek bana mahsustur. Aramızda ortak olan senin dua etmen, benim de kabul etmemdir. Yalnız üç mescit için yola çıkılır. Mescid-i Nebi, Mescid-i Haram, Mescid-i Aksa.
Allahü Teala başka ümmetlere vermediği üç şeyle bizi üstün kıldı. Saflarımızı meleklerin safları gibi kıldı. Yeryüzünün her tarafı bize mescit kılındı. Su bulunmayınca toprağı teyemmüm için bize temizleyici kıldı. Şu üç şey uygun değildir. İmamın sadece kendisine dua etmesi, izinsiz başkasının evinin içine bakmak, abdesti sıkışıkken namaz kılmak. Üç şeyin zararı sahibine döner. Zalimin zulmü, düzenbazın hilesi, sözünde durmayanın vefasızlığı. Şu üç kimse başa beladır. İyilikten anlamayan, kötülüğü affetmeyen amir, hayrı görmeyip kusuru yayan zalim, yanındayken eziyet eden, yokluğunda hıyanet eden kadın. Şu üç şeyi yapan büyük günah işlemiş olur. Haksız yere açılmış bir bayrak etrafında toplanan, ana babaya isyan eden, zalime yardım eden. Şu üç şeyden korkarım. Hakkı tanıdıktan sonra dalalete düşmek, dalalete sürükleyen fitneler, boğazına ve cinsi şehvete düşkün olmak. Üç şey kalbe sıkıntı verir. Yemeği sevmek, uykuyu sevmek, rahatı sevmek. Şu üç kişiye acıklı azap vardır. Eteklerini yerde sürüyerek yürüyen kibirli, verdiğini başa kakan, malını yalan yere yeminle satan. Şu üç kişiye kıyamette elim bir azap vardır. Yetimi okuturken ezen hoca, ihtiyacı yokken dilencilik yapan, sultana dalkavukluk yapan. Şu üç kişi de helak oldu. Çok kibirli, Allah'tan şüphe eden, onun rahmetinden ümit kesen. Şu üç şeyden uzak olan sorgusuz cennete girer. Kibir, kul borcu, hıyanet. Şu üç kimse imanın tadını alır. Allah ve Resulünü her şeyden çok seven, sevdiğini yalnız Allah için seven, imana kavuştuktan sonra küfre düşmeyi ateşe düşmekten tehlikeli bilen. Şu üç huy kişiye ayıp olarak yeter. Kendi kusurunu görmeyip başkalarındaki aynı kusuru görmesi, kendi utanç verici halini görmeyip başkalarının aynı durumundan utanç duyması, oturup kalktığı kimselere sıkıntı vermesi. Şu üç kişide ihlas yoksa helak olur. Cömert, cesur, alim. İnsanların en kötüsü şu üç kimsedir. Ana babaya karşı kibirli olup onlara hakaret eden, fitne, fesat çıkaran, karı kocanın arasını açıp sonra o kimsenin karısına sahip olan.
Allahü Teala kıyamette şu üç kişiye rahmetle nazar etmez. Alışverişinde yalan söyleyerek fahiş fiyatla mal satana, gelişi güzel her şeye yemin edene, kendisinde su olduğu halde başkasına vermeyene. Şu üç kişiye şiddetli azap edilir. Zina eden ihtiyar, yalancı idareci, kibirli fakir. Allahü Teala buyuruyor ki, kıyamet günü şu üç kişinin hasmıyım. Benim adımı anarak söz verip sözünden dönen, hür insanı köle diye satan, işçinin ücretini vermeyen. Şu üç kişinin gıybeti haram değildir. Fasık, zalim idareci, bidat ehli. Şu üç şeye bakmak ibadettir. Ana babanın yüzüne, Kur'an'a, denize. Dua eden şu üç şeyden birine kavuşur. Günahı affedilir, iyilikleri artar, kabul edilmiş ibadet sevabı alır. Üç dua reddolmaz. Ana babanın evladına duası, oruçlunun duası, yolcunun duası. Şu üç şeyi yapan dünya ve ahirette bol nimetlere kavuşur. Belaya karşı sabreden, kadere razı olan, refah ve bollukta dua eden. Şu üç hürmeti gözetenin dini ve dünyası muhafaza edilir. İslamiyet'e hürmet, Resulullah'a hürmet, Resulullah'ın nesline hürmet. Şu üç şeyi gizlemek iyilik hazinesidir. Hastalığı, musibeti, sadakayı. Şu üç şey seni arkadaşına sevdirir. Karşılaştığında selam vermek, bir toplulukta otururken gelince ona yer vermek, onu sevdiği ismiyle çağırmak. Şu üç şey imandandır. Az olandan vermek, tanıdığı tanımadığı her Müslümana selam vermek, kendi aleyhine de olsa adil davranmak. Şu üç şeyi yapan imanın tadını alır. İhlasla la ilahe illallah diyen, severek zekatını veren, nefsini tezkiye eden, yani nerede olursa olsun Allah'ın kendisiyle beraber olduğunu bilen. Üç şey Allah katında güzel huylardandır. Zulmedeni affetmek, vermeyene vermek, irtibatını kesenle iyi ilişkiler kurmak. Şu üç haslete sahip olan Allahü Teala'nın himayesinde olur. Bir şey verene teşekkür eden, güçlüyken affeden, öfkesine hakim olan. Şu üç haslet sahibi cennete girer. Zayıflara, güçsüzlere merhamet eden, ana babaya şefkat gösteren, emri altındakilere iyilik eden.
Şu üç nimet sahibi Davut Aleyhisselam'ın ailesine verilen nimetlere kavuşmuş sayılır. Kızdığına da sevdiğine de adaletli davranan, fakirken de zenginken de iktisatlı davranan, gizlide de açıkta da Allah'tan korkan. Şu üç şey dünya nimetidir. Uygun bir binek, saliha eş, rahat ev. Sabır üç çeşittir. Musibette, ibadetlerde, haramlardan sakınmakta. Şu üç haslet sahibi ebdal denilen evliyadan sayılır. Kazaya rıza gösteren, haram işlememekte sabreden, Allah rızası için öfkelenen. Şu üç şeye ikram eden Allahü Teala'ya tazim etmiş olur. Müslüman olarak ihtiyarlayana, Kur'an-ı Kerim'i ezberleyene, ilim sahibine ikram edene. İnsan ölünce şu üç şey hariç ameli kesilir. Sadakayı cariye, faydalı ilim, salih evlat. Şu üç şeyi cennet ehli yapar. İlim öğrenir, ölüleri acır, fakirleri sever. Şu üç şeyi yapan cimri sayılmaz. Zekatını veren, misafire ikram eden, darda kalana yardım eden. Şu üç kişi kıyamette Allah'ın himayesine girer. Allah yolunda kınanmaktan korkmayan, helal olmayana el uzatmayan, harama bakmayan. Şu üç haslet sahibinin imanı kamildir. Allah yolunda kınanmaktan korkmayan, ibadetine riya karıştırmayan, iki işten ahiret için olanı dünya için olana tercih eden. Şu üç sözü ihlasla söyleyen cennete girer. Rabbimin Allahü Teala olduğuna razıyım, dinimin Müslümanlık olduğuna razıyım, Peygamberimin Muhammed Aleyhisselam olduğuna razıyım. Şu üç göz kıyamette cehennem ateşini görmez. Allah korkusundan ağlayan göz, Allah yolunda nöbette gözcülük eden göz, haramlara bakmaktan sakınan göz. Sevabı en çok olan üç amel şunlardır. Her durumda Allah'ı zikretmek, herkese karşı insaflı davranmak, din kardeşinin maddi sıkıntısını gidermek. Müslümanın Müslüman üzerindeki üç hakkı şudur. Hastaysa ziyaret etmek, cenazesine katılmak, aksırıp elhamdülillah derse yerhamukallah demek. Öyle bir zaman gelecek ki şu üç şeyden değerli bir şey olmayacak. Helal para, ihlaslı bir din kardeşi, sünnete uymak.
İlim üç türlüdür. Açıklayıcı kitap, dine uygun adet, bilmiyorum demek. Şu üç şey bedeni besler. Güzel koku, yumuşak güzel elbise, bal yemek. Kıymetli müminler üç sınıftır. Allah'a ve Resulullah'a inanıp mal ve canıyla Allah yolunda cihad edenler, kendisinden insanların malı ve canı hususunda emin olunan kimseler, nefsinin tamah ettiği şeyi Allah için terk edenler. Şu üç sınıf şefaat eder. Enbiya, ulema, şüheda. Şu üç kişi Allah'ın himayesindedir. Camiye gitmek için yola çıkan, Allah yolunda savaşa çıkan, hac için yola çıkan. Şu üç kimseden yüz çevirmek gerekir. Açıktan günah işleyenden, zalim idareciden, bid'at ehlinden. Şu üç kişiyi cehennem ateşi yakmaz. Kocasına itaat eden kadın, ana babasına itaat eden evlat, kocasını kıskanıp sabreden kadın. Şu üç kimsenin hakkını ancak münafık olan küçümser. Saçını Müslüman olarak ağartanı, ilim sahibi olanı, adil idareciyi. Şu üç kişiye yer verilir. Yaşından dolayı ihtiyara, ilminden dolayı alime, sultanlığından dolayı adil hükümdara. Allah'ın rahmeti şu üç kişiye yağar da yağar. Namaz için saf tutana, gece yarısı namaz kılana, yalın kılıç Allah yolunda savaşana. Şu üç kimse kıyamette arşın gölgesinde gölgelenir. Emin tüccar, adil idareci, hep namaz vakitlerini gözleyen. Üç kişi için melekler istiğfar eder. İlim öğreten, ilim öğrenen, cömert olan.